Hoş geldiniz sayın tayfa. Nasılsınız?
Hoş gördük Esat Tayfa.
Bulduk, hoş bulduk.
Oğlum bir olay anlatacağım. Acayip bir şey ha.
Neymiş lan?
Anlat kanka.
Bir motor yapmışlar abi.
Merak ediyorum şu an.
Hem denizde gidiyor hem karada gidiyor. Hatta bir prototipi çıkarmışlar. Yakında uçacakmış da.
Öyle araba mı olur?
Oo.
İnandınız mı lan?
Hayır.
Gavur icadı, gavur
İnandım ben inandım.
Ben de inanmadım.
icadı.
Ben de inanmadım.
<laughs>
Ama şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Vallahi yapmışlar.
Gavur icadı yapmışlar.
Nerede yapmışlar?
Allah Allah.
İşte nerede yapmışlar onu bilmiyorum kanka. Ama yapmışlar.
Hangi marka yapmış abi?
İşte onu da bilmiyorum ama yapmışlar.
Ya
Sen ne biliyorsun abi?
Samet marka. Takım ip.
Esat şunları kickleyin ya. Şu adamları kickleyin.
Kesinlikle kesinlikle yüzüyor ve karada gidiyor abi. Onun garantisini veriyorum yani.
Diyor karada gidiyor. O zaman hem kuş hem leylek gibi bir şey bu.
Kanka yok, daha kuş moduna geçememişti. Orada sıkıntı var.
<laughs> Kuş nasıl oluyor?
Kanatları çıkarıyor ama uçamıyor.
Hem köpek hem balığı.
Tavuk.
Köpek balığı gibi bir şey mi abi?
Tamam,
Oğlum ne diyorsunuz lan?
Ya.
kaydı kapatın ya. Kaydı kapatın yeter. Allah'ım bela ya, bu nedir ya?
Oğlum ben kapattım. <laughs>
Arkadaşlar işte aracımız bu. Kendisinin adı Muhittin.
Oo.
Muhittin.
Muhittin mi?
Evet.
Muhittin Topalak.
Muhittin ne ettin?
Muhittin 3-0.
Muhittin X5.
Beyler pembe rengi aldım, lütfen almayın.
Esad'ı alkışlıyorum bu espriden dolayı.
Ben de o zaman Esad'a bir like tuşu atıyorum.
Ne lan, ne espri yapmadım oğlum, ne esprisi?
Esat bu espriden sonra.
Kanka espri yapmadım şimdi. Muhittin X5 modelin ismini söylüyorum abi.
Sus lan.
Bakıyorum Samet ne yapıyor? Samet yaşlı adam ne yapıyorsun?
Aha bunu yapıyorum. Like at.
Like atıyor.
Samet, bu hayat seni çok yaşlandırdı yemin ediyorum ya.
Yemin ediyorum ha var ya.
Sen niye yemin ediyorsun oğlum? <laughs>
<laughs>
Çok yaşlandırdı oğlum. Para koysaydık keşke ya. Keşke bir...
Ya Samet ne para ne kumarbaz herif oldun çıktın yemin ediyorum. Yaşlandıkça imana geleceğine batıyorsun.
<laughs>
La geçen. Neyse.
Hadi beyler başarılar diliyorum hepinize.
Hep beni ezin.
Sağ ol bro. Başla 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 başla.
Aa, Kaan Birliği mor olmuş ya.
Pembe ya pembe.
Kanka pembiş lan bu.
Kaan mor
Lan kırmayın önüme kırma.
Lan vurmayın arkadan.
Bak hep Kaan görüyor musun?
Kırarım vallahi acımam.
Hep Kaan.
Ulan sen görürsün lan şimdi. Seni bak burada.
Hiç acımam abi. Yarış dedim mi acımam söyleyeyim.
Kaan abi gel. Oh.
Bu arada bu Muhittin'in hız konusunda problemleri mi var ya?
Yo yo Muhittin çok.
Lan oğlum yapmayın.
Oha oha oha.
Yapmayın lan yapmayın. Lan yapmayın oğlum. İnsanım lan.
Kanka benim hiçbir suçum yok. Direkt Samet'e git abi. Yaşlı dede. Hep yaşlıların içinden çıkıyor bu iş.
Ulan var ya yapmayın dedim lan.
Kıskanmayın lan.
Samet.
Ulan siz var ya bittiniz lan bu yarış hacı.
Samet Kaan'a yaşlı diyordun, yemin ediyorum sen yaşlanmışsın.
Vallahi. Oh.
Esat gidiyormuş lan harbi suda.
Kanka Muhittin acayip ya.
Kan.
Lan oğlum ittirmeyin.
Oha. Oh. Lan.
Beyler Muhittin'e biniyorum şu anda.
Benim pembiş araç var ya, coştu coştu.
Lan ne yapıyorsun?
Dedeye bak, dedeye bak.
Dedeye sahip çıkın gençler. Bu nedir ya?
Yemin ediyorum artist ya. O.
Beyler yaşlı adama yol verin.
Lan versenize yol. Benim hakkım var.
Ona oturak vermek lazım artık abi. Yol değil.
Ankara'ydı. Kankaleydi, ne yapıyorsun?
Efendim abi.
Ulan beşinciyim be hayvanlar. Başta devirdiniz beni en öndeyim.
Eso.
Kanka ne yapıyorsun?
Eso.
Oğlum siz şimdi göreceksiniz. Yaşlı dede geliyor. Lan nereden gitsem? <laughs> Yarabbi yardım et.
Kanka burası ne biçim yer ya? Bu ne ya böyle?
Eyvah, hızlandırıcı kaçırdım.
Oha!
Ya Samet.
Abi sen orada çarptın ne? Ne Samet lan?
Samet yemin ediyorum tam bir bunaksın.
Al. <laughs> Al bir daha git. Oha lan.
Adam kullanamıyor. Bunamış iyice.
<laughs> Ehliyetim kasapta.
Bak bak ne yapıyor?
Kanka kibarca yanından geçeceğim.
Emniyet şeridine falan.
Bana dokunma.
Tamam, ben zaten
Ya
Lan Oğuz.
Muhittin'imi çok seviyorum. Çizilsin istemiyorum.
ulan var ya seni var ya bir yerde böyle takla attıracağım seni.
<laughs>
<laughs> Dede gitti.
Dedeciğim, dedeye sahip çık.
Dedeye niye sahip çıkmadınız abi?
Dedeye sahip çıkıyordum, bariyerlere çarptı.
Lan Eso bir çarptı var ya, feleğim şaştı.
Lan nereye gideceğim?
<laughs> Aşağı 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 ineceksin
Beyler Kaan çıkıyor.
Valla benim de kafam karıştı.
abi.
Aşağı düştüm.
Kaan çıkıyor. Kaan ne yapayım?
Lan lan ya abi yarış yapmıyoruz, kavga ediyorsunuz ya.
Esat'cığım lütfen sportman ol. Lütfen.
Ya ben ya, bayanlarım önce benim.
Bayanlara öncelik ver. Ayıptır.
Buyur Anka'cığım geç tabii ki. Ama Muhittin
<laughs>
Baba bak bak bak, sportmenliğe bak.
durmuyor. Muhittin'in frenleri
<laughs> Oğuzdaki spor.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar acayip geride kaldım.
Bak yol verdim gördün mü?
Sağ olun yani. İnsan bir söylemez mi aşağı
Ne demek bu?
Vurmayalım Anka birbirimize.
düşeceksin oradan diye.
Ben dedim abi aşağı düşeceksin diye.
Sametciğim yanından kibarca geçeceğim Samet. Sametciğim insan olsam mı biraz acaba?
Yürü git sen, az önce olmadın. Orada bir çarptım var ya, feleğim şaştı.
Lan benim şey açmadı mı? <laughs> Allah.
La yok işler. Aa!
Çık lan çık. Lan çık.
<laughs> Ya <laughs> işte.
Ya ben de kaldım.
Abi
Ne yapıyor?
Esat biz sakin
benim Muhittin var ya coştu.
Lan sıkıştı araba, gel bir vur şuna Samet.
sakin gidiyoruz.
Anka anlaşarak bak.
Ha.
Birincilik de ikincilik de çok güzel anlaşarak Anka.
Tabii tabii, o yüzden diyorum. Sakin sakin gidiyoruz. Bak sportman sportman.
Aynen öyle. Tekerlekleri birbirine sürterek.
Ya Oğuz yapacağın şey.
Bay bay yaşlı.
Tekerlekler sürünüyor, ona yapacak bir şey yok.
<laughs> Birden pisleşiyor Samet.
Pardon.
Ya Oğuz var ya, yapacağın işe bak. Kaan abi en gerideydi. Bayağı gerideydi. O bile yetişti bizi geçti.
Ne diyorsun Samet? Ben bizimkilere yetiştim neredeyse.
Kaan hep böyle ya. Kaan yemin ediyorum var hep sonradan açılıyor.
Var ya, Arap
Anka yavaş sakin ya.
Kanka bana Arap atı
Pardon ya, çok
Sen
diyeceksiniz bundan sonra.
affedersin.
sağdan ben soldan.
Yanlışlıkla oldu.
Niye?
Bana Arap atı diyeceksiniz, anlıyor musunuz?
Niye? Arap mısın?
Yok Türk'üm de yani. Arap atları sonradan açılırmış ya.
<laughs>
O yüzden öyle dedim.
He.
<laughs> Ama atsam Arap olsaydım derdim yani.
Ulan böyle
Sonuçta at Arap.
Beyler benim Muhittin'in beyni bitiyor.
Arap at.
Benim Muhittin biraz öldü ya.
ya ben bir
Şey oldu, yoruldu.
Vallahi tıkandı.
ulan
Lan
Aynı Samet gibi yaşlandı.
benim Muhittin'i görseniz hep çizildi, şey yaptı.
Oğlum sana benzemeye çalışıyor işte.
Canım çizikler onarılır. Kalp kırığı bu.
Za.
Normal.
Samet.
<laughs>
Lan yaşlı adam bile geçti beni be.
Ankara'da şey kamyon arkası sözler söylüyor böyle.
Benim doğamda var abi, yapacak bir şey yok.
Neymiş? Anka kamyoncu muymuş?
Aynen beyler. <laughs> Euro Truck'ta birinci ya.
Oha.
Birinci.
Nasıl ya?
Bende Euro Truck yok ama.
Euro Truck'ta
Hiç oynamadım da.
İşte yok o kadar. O kadar yani birinci.
Yani o birinci
Hiç
Yok oyun yok
yani.
oynamadım da.
Eyvah Anka arkamda.
onda.
Yani oynamana gerek yok, o derece birinci.
Aynen.
Ulan nereden
Ya hayır ya Esat ya.
Anka geçme beni. Ya birinci oluyorum, Allah kahretsin birinci oluyorum.
Lan Samet senin yüzünden bitirdiler adamlar. Biz hala arkalardayız lan.
Oğlum yaşlı dedelerle iş yapmayacaksın ya.
Lan oğlum.
Ya yine mi ya? Yine mi ya? Yine düştüm. Beyler ben sonuncu olurum artık.
Oh.
Dedeciğim.
Beyler Samet
Ana dördüncü oldum lan.
şimdi içinden beddua medua ediyor abi. Tutuyor tabii, yaşlı ya.
Hayır.
Yaşlı olduğu için.
Oğlum bana dalmayın. Lan Oğuz arkamdasın, git lan.
Abi kesinlikle öyle bir şey oldu. Muhittin benim Muhittin'im bozuldu son saniye var ya.
Muhittin gitti ya. Muhittin öldü ya. Abi
Ya.
Şimdi
bir kapışma. Of
Ya.
Aa yaşasın.
of of of
Ya.
Çok iyiydi ya.
Ya.
of diyorum yani. Başka hiçbir şey demiyorum.
Ya yaşlılık.
Yaşlı adam.
Eso mu birinci oldu?
Yes.
Aynen.
Evet Eso birinci oldu ama bizimkisi daha efsaneydi.
Tamam abi sen de geç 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 geç.
Kaan durdu.
Kaan abi geri dön geri.
Kaan ne oldu? Kaan sen kendini at aşağı abi.
Dur.
<laughs>
Ya bu nedir
Aa,
Evet Kaan.
ya?
abi bitecek.
Aa, öyle bitir.
Abi para alamayacaksın.
Öyle bitir. Öyle bitir.
Bitecek.
Diskalifiye oldun. Al işte.
Para alamayacak dedim ya hemen almak için.
Aa.
Of arkadaşlar ya. Olur mu böyle şey ya? Beşinci oldum ya.
O. Yaptık oldu valla.
Abi çok başarılıydın ya. Ben
Bu 16.000 para verdi lan. Ne biçim para veriyor?
Bana 11.180 verdi.
Vay.
Abi ben bunun rövanşını istiyorum. Eso.
Tabii ki. Tabii ki yani.
Ben bunun rövanşını istiyorum. Ben açılacağım abi.
Ha, tabii. Ha.
Ben Arap atayım.
gelmiş böyle.
Sonradan açılacağım.
Ha, arabada. Ha.
Tıkı tık tıkı.
Ben çok beğendim yarışı Sametciğim.
Allah'ım.
Ben <laughs> beğenmedim.
Ben de çok beğendim. Like atıyorum.
Beyler bir dakika. Muhittin nasıl buldunuz zaman? Muhittin canavar değil mi?
Hayır benim muhitim bozuk.
Şey ama ikinci turun sonlarına doğru biraz tıkandı ya.
Kanka şimdi senin Muhittin sana özel yapıldı kanka, tamam mı?
Yaşlı
65 model bir tane motor takıldı ona.
Vallahi öyle.
Lan yanlışa bastım. Allah kahretsin.
Beyler orada bir tane seçenek var
üstte
Heh, tamam.
ortada.
ortada.
Tamam seçtik seçtik.
Hı hı.
Samet sen niye yanlışa gidiyorsun?
<laughs> Yanlışa gideyim doğru.
Samet ne zaman doğruya gitti? Bir kere söyleyin bana.
Evet şu an çok onayladım seni Kaan'cığım.
Evet eyvallah kanka. Yalnız yarışta Samet üçüncü mü oldun sen bu yarışta?
4.
4.
Dört mü? Ha, tamam.
Son anda.
Yalnız adam yaşına göre hakikaten çok iyi. Hakkını ver.
Değil aslında da.
Ara
Beşinci olan arkadaşımız <laughs> bir yol takibi yapamadı.
biz Oğuz'la bir takıldık.
Yoksa geçerdi o Samet'i.
Abi biz Oğuz'la bir takıldık var ya, görmeniz lazımdı siz.
Aynen.
Bu arada abi joining'de kaldınız siz. Ne zaman joining?
Geliyor. Ben geldim vallahi.
Ha. Ankara tamam. Hepiniz joining.
Başla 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 başla.
Başlat başlat başlat.
Hemen play abi. Hemen play. Hiç bekletmiyorum. Bu kimin tipi lan böyle şeyli giyinmiş?
Neydi?
Takım elbiseli <laughs> ne yapmışsın abi sen? Şu an takım elbiseli bende görünüyor da şey giyinmiş kanka böyle.
Yoldan. Ne?
Radyasyon <laughs> kıyafeti.
Az önce ben de gördüm onu.
Gördün mü?
Ya,
Ne var abi tipimizde? Böyle olduysak ne olmuş ya?
güzel.
<laughs>
Ya Samet ya. Samet sen öyle yarışsana.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Vay kanka yakıyorsun ha.
Herkes kıyafetini. Han Kanal Heyli tişörtünü giymişsin. Han Kanal tişörtünü.
Ehliyet tişört.
Aynen bro. Özel oyun özel yaptırdı bana özel.
Vay.
Saçları.
Vay, o zaman bir like atalım.
Oğuz, senin Muhittin de sana özel yapıldı kanka.
Kanka benim Muhittin bana özel yapılmadı.
H tipi motor taktık.
<laughs>
Nasıl bir çalışma prensibi var bunun?
Bunu demek için.
Kanka vallahi bilemiyorum ya onu işte.
<laughs> Allah'a emanet çalışıyor gibi de.
Hadi beyler.
Hadi bakalım.
Ya ben öndeysem bekleyeceğim.
Sayın.
Arkaya geçip öyle başlayacağım abi.
Ben size avans veriyorum la. Önden gidin bas.
Ya
Samet yapma, yaşlı başlı adam.
Dede bize avans verdi dede.
Gençlere yol
Ne değil lan
bize avans veriyorlar
açıyor.
hortumlu adam.
ya. Yok böyle bir şey ya.
Samet avansa ne oldu?
<laughs> İşte.
Ya Samet yapacağın şakaya var ya.
Ne oldu lan?
Bana şaka yapıyordu, aşağı düştü.
Allah arkadaşlar ne yapıyorsunuz lan?
<laughs>
Oğlum şş, arkadaşlar.
Sıkıştırıyorsun ama Esat bak hiç spormenci değil.
Ben sıkıştırmıyorum ya.
Oğlum ne yarış oluyor lan?
Bay bay.
Uf, kapışma. Oğuz çekil kanka.
Oğuz bay bay diyorsun da <laughs> yanından geçiyorum.
Oğuz kanka.
Ulan şimdi sen görürsün işte. Lan Allah güneş aldı gözümü.
Oğuz.
Beyler kim Gandalf'ı çağırdı?
Güneş aldı kızını.
Oğlum çok pis batacağız.
Ha şimdi siz göreceğiniz.
Çok pis batacağız.
Ha gazımı aldım.
Samet sudan birlik mi geliyor?
Oo herkes düşüyor.
Lan takla lan ne oluyor?
Lan anam.
Oğlum benim Muhittin var ya, yemin ediyorum efsane ya.
Benim Muhittin topal oldu.
Oh.
Hayır. Erken kırdım direksiyonu ya.
Hayır. Ay, tut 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 tut. Hayata son tutmuş.
Lan hayır be.
Tutundu mu?
Tutunmadı.
Ah be. Kaan çok severdi seni ya.
Tek Esra'nınki tutundu galiba arkadaşlar, o gidiyor.
Oğlum benim Muhittin canavar ya.
Ben de geçtim, ben de.
Benim Muhittin Spider.
Ve işte bu ikisini çok estağfurullah önemli değil.
Pardon Hakan.
Hemen Ankara'nın üzerine. Bir oyuncu daha vardı ya. Sanki adı takım elbiseli oyuncuydu arkadaşlar. Ne oldu o?
Şey ya, o başlangıçta kalp krizi geçiyor.
Ha, avans verdim avans.
<laughs> Başlangıçta kalp krizi mi geçirdi?
Avans verdim avans.
Yaşlılıktan bunlar hep abi.
Motoru şey, motor hararet, motor hararet yap.
Hıza dayanamadı adrenalin.
Size avansı verdim diyorum hala.
Samet
Hadi Samet.
Samet kesin tersten geliyor.
şimdi orada bize şaka yapacak beyler.
Ben sana söyleyeyim.
İyi izleyin.
Tersten geliyor.
Abi benim Muhittin'im bozuldu galiba. Duruyor ya. Bildiğin duruyor ama.
Kanka senin
Evet, hızları yakalamazsa çıkamıyor arkadaşlar, söyleyeyim.
Muhittin şey ya. Benzinliydi. Dizel şey de katmışlar. Yakıt katmışlar.
Kurşunsuz.
Oo uçuyorum.
Oğlum Esat neredesin lan?
Kanka ben de bilmiyorum ki.
Allah kaçırdım. Deliği kaçırdım.
Esat çok yakında ya. Biz checkpoint sonrası
Need for Speed Underground'daki en iyi oyuncu gibi ya.
<laughs>
Bastı gidiyor. Hankacım aman dikkat edelim.
Ben dokunmuyorum. Yok ben öyle şeyler.
Benimki kiralık çünkü. Sizinki satın alma, benimki kiralık.
Yok benimki hediye. Bak
Vurursunuz falan bir şey olur.
Oğuz Bey hiç hoş değil. Hiç hoş değil.
Kiralık benimki ama şimdi ne yapayım yani?
Benimki de hediye. Hediye daha böyle bir mühim ama.
Hediyeyle niye yarışa giriyorsun o zaman?
Lan bismillahirrahmanirrahim.
Yarışa gireyim diye hediye etti zaten.
Araç yeni üretildi, hediye geldi ya.
Tabii ya.
<laughs>
Eso kankamdan hediye geldi bana bu araba.
Aa!
Vay benden.
Bak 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 bak. Ankara'ydı de sert
Esa'nın haberi yok.
Abi ya böyle bir şey yok ya. Hayır ya.
Haberim yokmuş gibi hediye gönderdim sana.
<laughs> Haberim yokmuş gibi.
Kanka sen de mi geride kaldın? Bir dakika söylesene.
Şey kanka.
<laughs>
Kanka, abi bana vuran herkes geride kalıyor bu el ya.
Ya geride kaldım da şey çok geride değilim. Ben sana vurmadım. Bariyerlere vurdum da geride kaldım.
Bana vurdun ama.
Vurmak istiyordun işte Ankara'ydı söyle.
Araba yemin ediyorum var ya uçuyor ya.
Yo hayır. Seni geçeceğim gitarist abi.
Samet dede nerede?
Lan.
Geliyorum ulan.
Ben vallahi herkese geçeceğime göre sen birinci olacaksın Ankara'ydı. Anam!
Abi ya.
Otobüsüm kaldı. <laughs> Otobüsüm.
Arkadan biri geliyor.
Samet dedenin derdi.
O gelen kim ya? Lan takla attı araba.
Tamam.
Lan Esat bir takla atmadım be.
Vallahi attı lan.
Ankara'ydı. Ah.
Ben Samet dedeyi merak ediyorum abi.
Benim Muhittin saçmaladı ya. Saçmalamaya değil.
Oha Esat kayboldu lan burada.
Muhittin.
Burnunun üzerine düşüyor bir şeyler yapıyor. Tuhaf tuhaf.
Bak havada bir anlık birinci oldum Esat. <laughs>
Aynen lan. Oldun hakikaten.
Havada bir anlık. Bir anlık mutluluk veriyor.
Oğlum niye bu kadar uzağa düştü lan? Lan üçüncü oldum oğlum, ne oluyor lan?
<laughs>
Oo Samet hemen arkamızda abi.
Lan beşinci oldum, ne oluyor?
Oha. Üçüncü oldum.
Beyler bir anda şey gibi, borsa gibi çakıldım yemin ediyorum.
<laughs> Yemin ben.
Ben de beşinci oldum. Ne oldu?
Oha.
Niye beşinci oldum oğlum?
Ha.
Ay.
Lan Samet beni geçtin mi?
Evet.
Samet hepimizi geçti ya. Nasıl yaptı işte ben de anlamadım.
Ne yaptın oğlum?
Ahmet imana geldi, kanatlandı uçuyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber diye burada.
Samet. Arkadaşlar Samet yürüyor.
Allah burnum çarptı. Allah ölüyorum. Ölmedim.
Samet gel pis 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 pis.
Lan hadi oğlum birinci olmak istiyorum lan.
Abi.
Ya.
Hadi yine böyle pislik olacak bana.
Çarp la bak.
Ne bak.
Arkadaşlar ben harbiden yarışı bırakacağım ya.
Ya abi. Tamam.
Niye kanka?
Tamam bunu yazdım.
Çıkamıyorum buradan.
He.
Yarışın en önemli noktasıydı. Burada zaman kaybettim.
Gittim.
Abi geç geç ya. Şu git ilerle artık ya. Muhittin'cim. Bak bir de beyaz aldım seni, temiz aldım, cici aldım. Hediye geldin sen bana. Çok kıymetli bir dostumdansın.
Ben gönderdim he.
Zaten parayı kıymış ha.
Böyle yapma bana.
Kendine koydum yemin ederim.
Muhittin çok ucuz ya. Ucuz bir şey.
Ucuz mu?
<laughs>
Ulan hem giden hem şey yapan araç. <laughs>
Abi ucuz tabii 1 milyon lira ya. Bu ne yani?
Üf. Ha, doğru, bizim için bunlar tek.
Eso ucuzunu mu aldın? Ne yaptın?
He kanka ya.
Dandiğini mi aldın?
He kanka ya. 5 milyonlu var da ben 1 milyonlu aldım.
Yok abi 1 milyon dolar öyle her baba yiğidin harcı değil. Düşün Esat bir de iki
5 milyon.
Oo.
tane alıyor.
5 milyonluk Feyzullah.
Bu değil.
Feyzullah ne ya?
Muhittin.
<laughs>
Bu Muhittin.
Hemen önünde Samet seyrediyor.
Şey mi diyor?
Ah, ah maalesef abi.
Hangi filmi?
Yani gidiyor anlamında seyrediyor.
Birinciliğe koşuyordum. Ne güzel.
Ya ne birinciliğe koşuyordun.
Valla ben de bir ara birinciye koşuyordum. Sonra ne olduysa bir beşinciliğe düştüm.
Orada kaldın değil mi?
Sonra şu an üçüncüyüm yani.
Esat hep borsa kanka.
Borsa gibiyim aynen.
Çok değerlisin gözümüzde sen.
Yok çakıldım diyorum ya. Ne bileyim.
Düşün yani o kadar değer veriyoruz.
Valla çakıldım ya.
Lan Samet.
<laughs> Kaan abi
Samet ele bastım yanlışlıkla.
Ya tamam.
arabayı hoplattı.
Aracım zıpladı. <laughs>
<laughs> Abi bir daha yapsana onu ya.
Şu an birinci kim arkadaşlar?
Güzeldi o.
Yaptım kanka. Bak. Allah Samet.
Ben yolu görmüyorum abi. Yok ya.
Abi komedi.
Ya hiç zevk almadım bu yarıştan ya.
Samet yarıştan çıkardın beni ya.
Abi komediydi ya.
Birincilik.
Aa Hakan abi birinci oldu.
Şimdi bizim elemanları izleyelim.
Ay
Aa ulan son saniye.
bu nedir ya?
Benim Muhittin.
Siz diskalifiye mi oldunuz abi?
Abi ne yapıyor?
Dur ne oldu?
Ona bir DNF olacaktı ama
Ha, tamam.
O da aracı zıplatmayı öğrendim.
hayır.
Bakayım. Abi ne yapıyorsun?
Ya
Araç isyan etti.
Kaan abi gel ikimiz geçelim.
Kaan.
Kanka geçemeyeceğim. Sen geç. 8 saniyen kaldı.
Ne?
Aracım çıkmıyor artık.
O abi bende birinci olduğun yazıyor.
Beyler.
Ben yine ikinci oldum ya. Bu nedir ya?
Kaan'ın motor elektrikli bisiklet motoruydu o yüzden.
<laughs> Bu şimdi mi söylenir lan?
Abi. Ben 50 TL'ye aldım. Benimki ötmüyor. Gitmiyor.
Çin malı.
Bakın beyler size alkışlıyorum. Helal olsun.
Sağ ol kardeşim, biz de seni alkışlıyoruz.
Çok iyi yarıştınız da en iyi Muhittin bendeydi.
Tamam harikasın.
<laughs> Vallahi sen de öyle.
Evet abiler.
Oldu.
Muhittin'e bir şeyler yapmış bu ama hadi bakalım.
Abi o zaman şu şarkıyla bitiriyoruz. Onun Muhittin'i var şarkısıyla.
Onun muhitini var.
Yeni var, güzel mi güzel.
Güzel mi güzel.
Ne oluyor?
Tekeri de var, döner mi güzel.
Bastım mı Muhittin'i?
Hı?
Evet Eso kardeşim bitir bölümü.
He. Bitiriyorum arkadaşlar, Muhittin nasıl buldunuz?
Çok güzeldi kanka.
Harikaydı.
Muhittin
Like'a değer.
Bir dahaki bölümde arkadaşlar, bir dahaki bölümde kanatlanmış halinde size göstereceğim.
yarışı.
İnşallah.
<laughs> Onun adı ne?
Onun adı sürpriz olsun kanki.
Tamam kanka.
Tamam, adı sürprizmiş arkadaşlar.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Han kanala, Ankara diye Gitarist TV'ye, takım elbise oyuncu ve bana abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bir sonraki GTA videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.